Yoğun stres, günlük koşuşturmaca derken geçip giden hayatı Bikram Yoga ile durdurun. Hem gençleşin hem de güzelleşin. Türkiye'de ilk kez uygulanan yöntemi Hollywood yıldızları Demi Moore, Jennifer Aniston'la popstar Madonna denedi ve vazgeçilmezleri arasına ekledi. Şimdi ekranlarınıza kırk derece sıcaklıkta yapılan Bikram Yoga'yı getiriyoruz.
Günlük koşturmaca, stres, lüzumsuz karmaşalar derken her geçen gün ömrümüzden ömür gidiyor. Yeter artık dediğimiz noktada imdada Bikram Yoga yetişiyor. Bu yoga diğerlerinden farklı olarak gençlik ve güzellik aşılıyor.
Bütün hareketlerde buna tekrar gençleşmeyi, tekrar hayat ve enerjide olmaya yönelik hareketler.
Hollywood'un ünlü yıldızları Demi Moore, Jennifer Aniston'la popstar Madonna bu yöntemi uyguluyor. Hatta dünya çapında sporcular David Beckham, Kerim Abdül-Jabbar da Bikram Yoga ile form tutuyor.
Vücudunuzdaki farkı anında hissediyorsunuz. Siz, sadece siz değil, etrafınızdaki insanlar da söylemeye başlıyor. Cildinizin ne kadar güzelleştiğini, ne kadar parladığını, ne kadar genç gördüğünüzü ve ne yaptığınızı soruyorlar.
Eee hal böyle olunca denemeden olmaz tabii. Biz de giydik özel yoga kıyafetlerini, katıldık derse.
Yat geriye doğru yatabiliyorsan, iyice yat, bırak kendini. Çeneni yaklaştır göğsüne doğru, başını kaldır kendini yarı yol yukarı doğru. Sadece göbek deliğin kalksın, yer yere değsin. Güzel.
Dışarıda parçalı bulutlu ve bir o kadar da serin bir hava var. Eminiz ki siz de beni bu kıyafetler içerisinde gördüğünüz için şaşırmış olacaksınız. Ama şu an bir yoga salonundayız. Aslında farklı olarak bir de kırk derece hatta daha da fazla sıcaklığa sahip olan bir salondayız. Termometreden görüyorsunuz kırk bir nokta beş dereceyi gösteriyor. İşte bu kadar sıcaklık arasında şu an anons yaparken bile avuçlarımın içinin terlediğini hissediyorum. Ama işte bu yogayı ısıyla birleştirip mükemmel bir performans sağlayan özellik de bu olsa gerek.
Isıyla beraber toksinler, vücuttaki fazlalıklar dışarı atılıyor. Aslında sıcaklığın en büyük özelliklerinden biri de bu. Sakatlanma riskiniz en aza iniyor. Ee, bu duruş bozukluklarını düzeltiyor. Yeme alışkanlıkları kesinlikle değişiyor. Artık buradan çıktıktan sonra doksan dakika boyunca böyle bir yemek verdikten sonra zaten kendinizi inanılmaz iyi hissediyorsunuz.
Dersler doksan dakika sürüyor ve Bikram Yoga'yı yapan kişi fiziksel, zihinsel ve duygusal anlamda pek çok fayda görüyor.
Bikram Choudhury metodun kendi bulucusu ve bunun yirmi tane, yirmi altı tane pozu arka arkaya bilimsel olarak incelemiş. Ve bu yirmi altı poz arka arkaya bir önceki bir sonrakinin etkisini arttırıyor, bir sonrakini hazırlıyor. Bir sonraki de bir öncekinin etkisini e, arttırıyor.
Sistemi Türkiye'ye getiren kişi Ayşe Erenel. Kendisi aynı zamanda yoga eğitmeni.
Hocalık eğitimine gittim, yurt dışında eğitim verdim, yurt dışında derslere katıldım. Türkiye'ye geldim, Bikram Yoga yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten vücudunuz istiyor. Kimse açmayınca dedim ki artık açma vakti geldi.
İlk derste bile kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayan Bikram Yoga'yı denemek isteyenlere duyurulur. Eğer kalp ve tansiyon sorununuz varsa sizin için riskli olabilir. Bunu da hatırlatmadan geçmeyelim.